Kimin kabadayısın ya?
Ben, ben, ben elini vurma diyor.
Sen kabadayı mısın?
Vurma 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 vurma.
Sen kabadayı görmek istiyorsan krallığı
Vurma elleyemezsin.
Ha, elleyemezsin.
Abi adam oraya vurmamış.
Tamam.
Sen kabadayılığı görmek
Tamam.
Abi sen sus.
istiyorsan
Evet.
Haklı beni.
krallığı gideceğiz zaten.
Sen muhatabım değilsin.
Benim burada şahitlerimle beraber gideceğiz zaten.
Ha. Sen şahitlerini de al git.
Nereye? Bir dakika dur be. Ben bırakmam arkadaşım.
Hadi. Ne yapacaksın?
Ben bırakmam arkadaşım. Ben bırakmam.
Hürriyet.
Yürüme değil.
Hürriyet. Hadi.
Ben bırakmam.
Benimle gelebilirsin.
Ben bırakmam. Duracağım burada. Ben bırakmam abi.
Bu nereden gaza geliyor?
Silediğimi sileceğim.
Hayır. Ya kimsin?
Karakola gidiyoruz gel.
Karakola git.
Silediğimi sileceğiniz lan.
Geç karakola. Karakola. Gelme gel.
He, sizin peşinizden mi koşacağım lan ben?
Gel karakola gel. Gel.
He?
Olay çıkarma. Gel karakola.
Sizin peşinizden. Olayı kral şöyle.
Gel karakola gel.
Koşuyor.
Gel. Karakola. O da geliyor.
Çocuk muyuz lan arkanızdan yürüyor.
Gel karakola gel. O da gel karakola gidiyor. Sen de gel orada anlat şikayetçi ol. Şu an engelliyorsun.
Hayır ya.
Engelliyorsun.
Ya ne engelleyeceğim lan? Öldürürüm seni ha.
Ya kendine gel.
Sen kimsin ben?
Çık şu arabayı.
Ben biliyorum kimsin lan sen.
Ya kapat şu kapıyı.
Kimsin lan sen? Kimsiniz lan?
Çocuğu
Öldürürüm lan sizi. Sizi öldürürüm lan. Boğarım lan seni. Sen ne yapıyorsun lan? Tek tek. Yeter ama ya. Server al. Server al. Kimsin lan?
Arabaya vurma.
Sen kimsin lan? Öldürürüm lan seni.
Oğlum
Seni öldürürüm lan. Tutma beni. Adama niye böyle muamele yapıyorsun? Adama böyle muamele yapma yasak.
Tutuyorum, tutuyorum.
Ne yasak? Beni tutma.
Arabayı bırakır mısın?
Bırakmıyorum. Hayır, bıraksana beni. Hayır.
Arabayı bırakır mısın abi adamı?
Hayır ya abi. Kaçırmam. Kaçırmam.
Tamam. Tamam.
Kaçırmam.
Sen arabayı...
Abi adam kaçırmam.
Ara... Kaçmıyor bir yere ya, millet burada. Sen arabadan uzak dur.
Kapat tamam, polis gelsin. Tamam, polis gelsin.
Bekle kardeşim, bekle.
Gir içeri falan girme.
Mezarlığın oraya çekil.
Girme içeri.
Çekil. Çekil. Tamam, siz sessiz olun. Çekil. Bekle.
Bekle polis gelsin.
Senin kafan güzel, başına iş açacaksın.
Ya senin konuştuğun her kelime yalan.
Arkadaşlar tam daha sözlü müdafaa şeyini
O mevcut kapandı. O, onu boş ver.
Onu savunuyorsun, milletin haline bakmıyorsun.
Gel ya gelecek.
değiştireceğiz. Bekle.
Sesini yükseltme kardeş.
Al bu kadar şahit varken gelecek.
Al benim kimliğim.
Bu kadar şahit varken gelecek.
Tamam. Alo. Kişi hürriyetinden yoksun bırakma ne demek öğrenirsin biraz.
Siz orada orada siz öğrendiniz zaten.
Tamam.
Orada siz öğrendiniz.
Dur dur. Dur, bir de burada olay çıkarmaya çalışıyor.
Hiç gerek yok.
Bize saldırdı. Basın az önce bu arkadaşı kayda aldı.
Yok abi, kimse saldırmadı.
Video kaydı var. Biz dedik karakola gidip aracı engelliyor.
Aradınız mı? Amirim halen kameraya çekiyor bak.
Çekecek tabii ya. Can güvenliği tehdit ediyor adamı.
Sakin ol. Can senden şikayetçiyim kardeşim.
Neyse. Hadi hadi şikayetçi ol.
Şikayetçi olsun.
Hadi şikayetçi olursun hadi.
Ha hadi ya, hadi hadi. Hayır.
Karakolda görüşürüz.
Ne hayırdır hayırdır?
Sizin ben, sizin ben derdinizi biliyorum.
Terbiyesiz sensin. Gençler. Sen terbiye.
Sözümü de dinlemiş.
Sen sürekli buraya geliyorsun, tamam mı?
Evet. Ha.
Sürekli buraya geliyorsun.
Ha.
Ya Kürt'e Türk'e kışkırtıyorsun. Ya Zaza'yı Kürt'e kışkırtıyorsun.
Ya ben mi kışkırtıyorum?
Sen bunu yapıyorsun.
Nasıl ben bunu yapıyorum? Bak adam söyledi, söyle, bak söylediği cümleyi bile devam etmedi.
Sen bunu yapıyorsun. Çıkıyorsun, tamam mı? Sen bunu yapıyorsun. Biz seni sosyal medyada görüyoruz, anladın mı kardeşim?
Tamam gel o zaman gel. Gel şimdi ben sana mevzuyu söyleyeyim. Benim inandığım şeyi söyleyeyim.
Heh.
Sen de de ki ben buna inanmıyorum.
Sen, sen farklı konuşuyorsun millete karşı.
Ya söyleyeyim de.
Sen milleti birbirine kışkırtıyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun.
Ya söyleyeyim de bir dinle.
Sen buraya geliyorsun, tamam mı? Bak ben de Erzurumluyum. Ben de Erzurumluyum, tamam mı?
Ya Rabbi dinleyecek misin? Dinleyecek misin?
Ben de Erzurumluyum. Sen geliyorsun burada sadece milleti birbirine kışkırtıyorsun.
Dinleyecek misin? Dinleyecek misin?
Ben seni dinlemiyorum. Ben sana sadece iki çift lafım vardı, onu söylemeye geldim.
Dinlemesen defol git. Çevir. Söyleme ya. Atarım keserim ben oraları ya. Seni mi dinleyeceğim ya?
Kimi kesiyorsun sen?
Cümleleri. Atarım. Sen boşa konuşmuş olursun. Anlamadın mı lafı? Ha.
Ya ben ne diyorum ama? Ne söyledi? Hakkını mı söyledi? Yok. Bak gel söyle.
Sen gelmişsin diyorsun ki ben Selahattin Demirtaş Allah öldürmesin hemen konuşurum.
Konuşacaksan. Ya gel konuş o zaman. Bak ne diyorum?
Allah öldürmesin yoksa
Konuşacaksak bak.
Sadece kendi konuştuğun kelimeleri yapıştırmayacaksın.
Bak tamam gel o zaman de ki.
Burada millete racon kesmeyeceksin, tamam mı?
Bak diyeceksin ki gel konuşalım.
Burada millete racon kesmeyeceksin.
E e e ne yapıyorsun?
Burada millete racon kesmeyeceksin. Geliyorsun buraya millet...
Hayırdır?
Bir dakika.
Bana mı geleceksin? Arkadaşlar. Şşş. Haddini bil.
Kim, kimse sen haddini bildiremez.
Haddini bil. Öyle üstüme falan yürüme. Haddini bil.
Kimse sen haddini bildiremez.
Eline sahip çık. Ha buyur sen gel.
Sen kimsin? Sen kimse haddini bildiremez.
Haddini bil. Bak.
Bak haddini bil kelime gerçekten çok çek.
Sen ne dedin? Sen ne dedin az önce?
Bak bir dakika, beni bir dinler misin?
Az önce ne dedin?
Beni bir dinler misin?
Sen benle.
Beni bir dinler misin? Bak beni, beni bir dinler misin?
Ben seni dinleyeceğim. Bir dinle.
Beni bir dinler misin?
Ben seni dinleyeceğim. Sen de beni dinleyeceksin.
Tamam, beni bir dinle.
Anlaştık mı?
Beni bir dinle.
Anlaştık mı? Bak ben seni sen beni.
Beni, beni, abicim beni bir dinler misin?
Ben seni sen beni dinleyeceksin. Anlaştık mı?
Tamam tamam. Heh, heh, anlaştık tamam.
Anlaştık mı? Tamam. Buyur.
Heh. Şimdi bak. Sen az önce diyorsun ki adama haddini bil.
Hı.
Sen resmen adamın sana kışkırtmasını sağlıyorsun. Bak böyle şeyler konuşma. Bak geliyorsun.
Gel, gel kanka şöyle kamera seni de çeksin. Kamera kamera sen de konuş.
Bak bu şekilde konuşma. Milleti birbirine kışkırtma. Mesela geliyorsun adama diyorsun ki haddini bil. Adama sana karşı kim besleme, kim beslemesini sağlama. Adam akıllı konuş adamla. Bir tartışma yapıyorsan adam akıllı tartış.
Adam konuşsun değil mi? Hı.
Mesela mesela görüyorum adama ters ters tepkiler veriyorsun. Bunları yapma.
Şimdi konuşalım mı?
Heh, konuş.
Heh. Ben az önce sana dedim ki ben sana bir şey anlatayım. Al işte. Al. Adam durum bu işte bak. Senle ben konuşuyorum. O oradan geliyor. O oradan başka bir şey söylüyor. Şimdi gel kendini buraya koyacaksın.
Ama bak sen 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 böyle yapıyorsun.
Ne diyeceksin?
Bak bak.
Olmaz. Ama bir dur. Irkçılık mı yapıyorum, yapmıyor muyum? Bir öğrenelim değil mi?
Onu asacağım yok onu asacağım.
Ya bunun ırkçılıkla bir alakası yok. Dinlemiyorsun. Heh. Ya biz bir konuşmuş olalım. Şimdi ne dedi bana az önce? Irkçılık yapıyorsun. Benim inandığım şey ne?
Ne?
Biliyor musun? Söyleyeyim ben.
Bilmiyorum. Ben seni bir kere gördüm.
Ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim.
Sadece senin şu kelimeni.
Benim inandığım şeyi ben sana söyleyeyim, sen dinle. Doğru veya yanlış sen söyle. Kürt istediği gibi yaşasın. Türk istediği gibi yaşasın.
Güzel bir şey.
Herhangi birisi, bir saniye bak, bak.
Çünkü bu ülkede heh, konuş.
Herhangi birisi, birisi kalksın mesela kimse kimseye şunun dayatmasını yapmasın. Ki bu da bir dayatmadır bence. Ne mutlu Türk'üm diyene diyeceksin. Kürt der ben ne mutlu Kürdüm diyene. O der ne mutlu Türk'üm diyene.
Bak ben seni geçen bu videonu izledim.
Bak.
Gerçekten tebrik ettim seni. Bak.
Bak dediğim şey Cüneyt, bir saniye.
Diyor ki adam sana.
Söyleyeyim. Devamına gideyim.
Heh.
Herkesin kültürüyle, örfüyle, adetiyle istediği gibi yaşayabilmesini savunuyorum. Ben bunun yanındayım.
Tamam, ben hepimiz zaten buna ondan yana olmayan var mı?
Şimdi ama bak şimdi bir saniye var. Var.
Arkadaş da buna Ermeni dedi.
Var. Bir saniye. Ben orada ne söyledim? Bana Ermeni diye söyleyen kişiyle alakalı. Ya bu ülkede Ermeni de var dedim. Sen değil, başka birisi söyledi. Bu ülkede bu ülkeyi çok seven Ermeniler de var dedim. Yani yo yo söyledim, ona söyledim ben. Az önce arkadaş bana ne dedi? Irkçısın. Ben burada konuşma yapıyordum değil mi? Adamın tekiyle. Troll bu diyen Bu muydu? Bu muydu? Bu muydu? Sen değil miydin?
Bendim.
Ee, sen bana hakaret ediyorsun.
Evet. Sen şimdi bu kadar olan bir şeyin sonucunda, bu kadar vaat edilen şeyin sonucunda geldiğimiz durum belli.
Ben bir şey söylediğim zaman rahatsız mı oluyorsun? Biz ne konuşuyoruz adamla?
Millet sana bir şey sorarken sen kabadayılık yapıyorsun.
Hayır, biz adamla ne konuşuyoruz?
Höt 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 höt.
Kabadayılık var mıydı bizim konuşmamızda? Adam dedi ki Akkuyu.
Evet vardı. Bana omurgasız dedi. Adam ol dedi.
Bir saniye. Bak geri geri gel.
Bak şimdi bir dakika.
Gene geri gel. Bana troll diyen sensin kardeşim.
Evet.
Bak şimdi beklentin şu.
Trollsün.
Bak hala diyorsun.
Savunduğun şeyi bana anlat, beni ikna et kardeşim. Bana hakaret etme.
Arkadaşım etmek zorunda değilim.
Başkanın gibi davranma.
Ben, ben ikna etmek zorunda değilim.
Anladın mı? İkna edeceksin, hakaret etmeyeceksin.
Bak anlamıyorsun. İkna etmek zorunda değilim. Ha sizin beklenti şu. Ben sana söveceğim kardeşim. Ee ben de eyvallah diyeceğim. Öyle bir şey var mı ya?
Hayır canım.
Sen bana troll diyeceksin. Pardon beyefendi, özür dilerim.
Ya sen neyi savunuyorsun?
Evet şuyum. Neyi savunuyorsam savunuyorum. Sen de şurada istediğin şeyi savunabilirsin.
O ne demek ya? Ben sana diyorum ki vaat edilen, vaat edilen ne gerçek oldu ki?
O da şurada savunur. Burada bir ha misal.
Bize ne anlatıyorsun yani?
Vaat edilen ne gerçek oldu?
Ay'a gidiyorduk biz ya.
Tam ajans var. Evet, çalışma yapılıyor ve gidecek.
Ay'a gidiyorduk. Evet.
Bununla alakalı çalışma da yapılıyor.
Anlat abi, dinleyelim.
Tamam. Türkiye Uzay Ajansı.
Omurgasız ne ya?
Sen başta ne dedin kardeşim? Troll diye bağıran sen değil miydin? Bu arkadaş mı bağırdı? Bu mu bağırdı? Mesela bu beyefendi buradan bakarken ben dönüp buna bir şey mi söyledim? Veyahut şurada bir tanesi az önce konuya girmek istedi. Ona mı bir şey söyledim? Yo. Ama sen dönüp troll diye şey yaparsan, laf sokarsan bana. Ulan ben hem kendi hayatımdan ödün veriyorum buradayken.
Evet.
Bana kimse para mara vermiyor burada bulunduğum için.
Ne bilelim kardeşim?
E bil bilme kardeş.
Yani.
Bil bilme beni ilgilendirmez o.
Ne bilelim ya?
Bak bil bilme beni ilgilendirmez o.
Tamam.
Ama ben kendi hayatımdan, kendin için düşün. Güzel. Kendin için düşün. Ben kendi hayatımdan ödün verip buraya geliyorum. Milletle muhatap oluyorum. Olmamın da sebebi şu. Olmayı seviyorum.
Evet. Bir şeyler anlatacaksın değil mi?
Tamam mı? Bak olmayı seviyorum.
Bu omurgasız olmamalı.
Bak ne diyorum? Olmayı seviyorum. Şimdi ben kendi söyleyeyim.
Sen bir şeyi savunuyorsan. Evet.
Kendi hayatımdan ödün verip buraya geliyorum. Oradan bir tanesi kalkıyor mesela şunu söylüyor diyelim. Almış maaşı. Kim vermiş bu maaşı ya? Bir çıksın. Göstersinler şu şerefsiz kimmiş? Ben de bir göreyim. Ulan bu şerefsizliğin bana maaş vermiş. Demek istediğimi anladın mı?
Evet.
Böyle bir adam yok. Ben ne yapıyorsam burada kendimden ödün verip yapıyorum.
Sen şimdi bu ülkenin gidişini sağlıklı görüyor musun ya?
Bu ülkenin gidişiyle alakalı az önce cümleleri ben kullandım. Ama mevzu şöyle oluyor. Biz burada bir buçuk saatlik konuşma yapıyoruz.
Ben yeni geldim.
Sen yeni geliyorsun. Haliyle bir buçuk saat önceki konuşmayı duymadığın için bir buçuk saatin sonundan devam ediyorsun. Biz burada mesela Akkuyu'yu konuştuk. Öteki tarafta Akbelen'i konuştuk. Ondan evvel K K M'yi konuştuk mesela. Ama sen oraları duymadın.
Evet.
Ve geldin şunu yaptın. Troll bu. Olur mu öyle?
Ya vaat edilen ne oldu? Bize onu söyle.
Bak olur mu öyle?
Bize onu söyle.
Şimdi bak burada ne görüyorsun?
Vaat edilen onu.
Bak burada ne görüyorsun?
Evet. Ne bileyim senin ona ait olduğunu.
Ne görüyorsun? Bak ne görüyorsun burada?
Ya ne bileyim kardeşim senin Arap Türk'ün olmadığını.
Ondan bahsetmiyorum. Burada ne görüyorsun? Burada ne görüyorsun?
Türk bayrağı görüyorum.
Heh.
Sen Türk müsün?
Bu ülkenin bayrağını görüyorsun.
Sen nerelisin?
Ben de bu ülkenin vatandaşıyım.
Nerelisin sen?
Erzurumluyum.
Erzurumlusun.
Evet.
Türk olmayabilirsin. Bir ihtimal.
Ne olabilir mesela?
Ermeni de olabilirsin.
Olabilir.
Bir ihtimal.
Olabilir.
Sen şimdi burada vaat edilen, vaat edilen ve gerçekleşen şeyleri bak.
Bir saniye. Dur dur. O, şimdi karıştırma mevzuyu. Bak Ermeni, Ermeni, Rum, Kürt, Türk, Laz, Çerkez. Herkes bu ülkenin vatandaşı.
Evet.
Tamam mı? Bu ülkeyi tutan, bizim mecliste gördüğümüz hakikaten bu ülkeyi savunan Ermeni milletvekilleri de var. Bizim öyle kafatasçı, şu şuralı, bu buralı değil. Ha elhamdülillah da Müslümanım. El, dadaşım bu arada onu da söylemiş olayım. Ama Türklük meselesini az önce söylemiş olduğun için söyleyeyim. Türk'üm, ne mutlu Türk'üm diyene diyorum. Bu arkadaş da der ki ne mutlu Kürdüm diyene.
Sen AK Partilisin ve Türkçüsün öyle mi?
Bir saniye.
Bak siz burada zaten çelişiyorsunuz.
Bak ne söyle? Duymuyorsun sen benim söylediğim şeyi. Bak ne gösterdim ben sana, sen onu anlamadın. Burada AK Parti rozetini mi gördün?
Siz Türk'ü ve Kürt'ü düşün. Evet, yok hayır.
Var mı? Yok.
Yok kalbinde var, o senin gönlünde var.
Yok kardeşim yok.
Şurada işliyor.
Yok. Sen benim Twitter'ıma gir.
Göstereyim mi nerede olduğunu?
Şurada birazcık karıştır. Seçim sürecinin öncesini falan. Oradaki yönetici arkadaşlarla alakalı ben...
Bak millete omurgasız momurgasız falansız diyorsun ya.
Ha.
Kameraların önünde böyle bak.
Bak nasıl nasıl dur.
Sana bir girerler.
Mevzuyu sen dinlemiyorsun. E girsinler. Biz de bir gireriz.
Sana bir söyleyeyim. Bak sana bir... Siz kimsiniz?
Bak ne diyorum.
Ki, aa, bak biz dedi değil mi?
E görürsün işte. Evet evet. Evet. Evet.
Abi hangi kuruluş? Nedir?
Kuruluş değil.
Milletten misiniz?
Kuruluş değil. Bak ne dedin?
Neredensiniz?
Size girerler. Bize girene biz de gireriz. Biz de mağaradan çıkmadık. Girmeyi deneyen bir girsin. Yapsın bir denesin. Ha. Bir saniye kardeşim. Bir kardeş. Bir dur. Sen bir dur lütfen. Şu anda konuşuyoruz. Bir dur. Onlardan bahsetmiyoruz. O bana şundan, partiden bahsediyor. Ha. AK Parti ile alakalı.
Ben AK Parti'ye iki bin, iki bin yedide ben AK Parti'ye hizmet etmiş birisiyim.
Ben senin AK Parti bak. AK Parti ile.
Bak Cuma Bozgeyik.
Ya git o zaman AK Parti ile görüş. Benimle alakalı değil.
Bak beni dinler misin? Beni dinler misin dostum?
Heh, söyle.
Ben seni dinledim. Ben iki bin yedide Mimar Sinan Belediye Başkanı Cuma Bozgeyik Atatürk'e hakaretten daha, daha sonra hakaret etti falan filan. Ben Cuma Bozgeyik'te Cuma Bozgeyik'in toplantılarına adam toplamış. Mimar Oba'da belli bir grup. Neyse isimleri vermeyeceğim.
Neyse.
Biz, biz, biz bir takım broşür hazırladık, hizmet etmiş adamlarız.
Tamam.
Ama durum bu konulara, bu seviyelere geldi ve bu insanlar artık bunaldı.
Hı.
Siyasi olarak, maddi olarak, ekonomi olarak, anladın mı? Artık bizim burada milli egemenliğimiz sıkıntıya girdi.
Bir saniye. Bir şey söyleyeyim mi sana?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün evet.
Dur ben sana bir şey söyleyeyim. iki bin yirmi birin sonu, iki bin yirmi iki yıl içerisinde enflasyonla alakalı hükümet karşıtı pek çok açıklama yaptım. Dedim ki şunların, şunların, şunların acilen yapılması lazım.
Evet.
Ve bunu sosyal medya hesabımdan herkese açık bir şekilde yaptım. Sen gördün mü?
Açıkta hesap gördün mü?
Yok. Her şeyi görmedim.
Veyahut herhangi bir şey, bak herhangi bir şey dile getirdim yok.
Her, her şeyi de görmedim canım. Onu öyle.
Ben o süreçte pek çok sorunu dile getirirken herhangi birisi gelip ya haklı, çok az. Çok az bir insan topluluğu dedi ki evet bir şeyler yapılması lazım. Biz de yazalım, biz de çizelim. İşte CİMER'den yazalım, atıyorum şunlara yazalım, bunlara yazalım, şunu yapalım, bunu yapalım.
Şimdi ben dostum sana bir şey soracağım. Bu ülkede emekliye haksızlık edilmedi mi?
Hı.
Bu ülkede bir takım insanlara haksızlık edilmedi mi? Bu ülkede demokrasi adı altında bazı özgürlükler kısıtlanmadı mı?
Şunu söyleyeyim. Özgürlükleri kısıtlandı dedin ya. Kimin ne özgürlüğü kısıtlandı?
Hı?
Bana şunu söyle. De ki şunun şu özgürlüğü kısıtlandı. Bak finansal mevzularda benim eleştirilerim var. Ekonomiyle alakalı çok eleştirim var.
Türk bayrağı taşıyor, taşıyorsun.
Ama şunu soruyorum.
Türk bak ben sana tek bir şey söyleyeyim.
Ne ele... Söyle.
Türk bayrağı taşıyorsun ve Türkiye Cumhuriyeti'nde adliyelerde T C imlesi.
Ne?
Değil mi? Biz dilekçe yazarken ben yani ben on yıl hapishanede yattım.
Tamam.
Cinayet. T C yazardık. Biz dilekçe yazmadan önce T C yazardık.
Tamam.
Türkiye Cumhuriyeti bilmem ne başkanlığına diye başlardık.
Tamam. Tamam.
Bu T C ibresi niye kaldırıldı?
Yok kaldırılmadı.
Nasıl kaldırılmadı ya?
Kaldırılmadı arkadaş. Ben daha geçen dilekçe yazdım.
T C diye mi yazdın?
Evet. Türkiye Cumhuriyeti Büyükçekmece e, Cumhuriyet Başsavcılığı.
Türk kelimesi niye bu kadar zorunuza gidiyor?
Ya sen duymadın mı benim söylediğim şeyi?
Osmanlı duydum.
Benim zoruma falan gitmiyor kardeşim. Bak şunu bak net anlayalım. Şimdi az önce bazı arkadaşlar burada Selahattin Demirtaş'la alakalı bir şeyler söyledi.
Ya Suriyelilere bile sahip
Duydun mu? Bir müsaade et söyleyeyim. Önemli bir mesele çünkü. Selahattin Demirtaş'la alakalı bir şeyler söylendi. Duydun mu onu? Selahattin Demirtaş aslı itibariyle Kürt de değil.
bilmem.
Bir saniye dur da bir, bir dur.
Nereli?
Bir, bir bitireyim.
Sen bu konuyu çok açıklamalısın biliyor musun?
Bir bitireyim. Bir bitireyim devamını.
Sen çok yanlış konuşuyorsun.
Kardeşim bir dur. La bir dur.
Yok, sen buraya geliyorsun.
Bir dur. Bir dur.
Sen buraya geliyorsun, çok yanlış konuşuyorsun.
Hah gördün mü?